Merhabalar, merhabalar. Ee, galiba şu an yayındayız. Evet, yayındayız. Yeni Ufuklar özel yayınımıza hoş geldiniz. Ee, bugün otuz bir Mart iki bin yirmi. Ee, herkese merhabalar tekrar. Ben Mert Fırat, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı İyi Niyet Elçisiyim. U N D P Türkiye'nin sunduğu Yeni Ufuklar özel programının özel yayınına hoş geldiniz. Ee, geçen Perşembe Boğaziçi Üniversitesi'nden iklim bilimci Profesör Levent Kurnaz'la başladığımız özel yayın serisini e, ikincisiyle aslında şu an karşınızdayız. Demiştik Salı Perşembe günleri sözümüzde durduk. Biz Salı günü buradayız gördüğünüz gibi. Levent Hoca tüm insanlığın mücadele ettiği bu salgını Birleşmiş Milletler Küresel Amaçlar çerçevesinde değerlendirmiştik. Levent Hoca, e, insanlık bu salgının e, yendiğinde de e, tüketim alışkanlıklarımızı bugünkü bazı değişikliklerle sürdürmememiz gerektiğini vurgulamıştı. Tüketim alışkanlıklarımızın ne kadar önemli olduğunu, dünyaya ne kadar etki ettiğini e, aslında vurgulamıştı. E, Covid on dokuz salgını Antarktika dışında tüm kıtaya da yayıldı demiştim. E, bugün Antarktika'da bile dalış yapan dünya rekortmeni, milli dalışçımız, gururumuz Şahika Ercümen'le birlikteyiz. Onunla sohbet edeceğiz. Başta belirtmiştim. Şahika ile sosyal değil, fiziksel mesafe. Ee, evet, fiziksel mesafede canlı yayındayız. Biz biliyorsunuz sosyal değil, fiziksel mesafeye inanıyoruz. Tekrar hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba.
Ye- Sesim geliyordur umarım.
Nasıl gidiyor hayat?
Bana biraz geç gelmeye başladı bir anda.
Ee, karantina ortamı. Evet. Bana da biraz geç geliyor. WhatsApp call gibi biraz.
Tamam, umarım e, kesintisiz güzel bir yayın olacak. E, yani süreç aslında zor gibi ve psikolojik anlamda da fiziksel olarak da bizleri zorlayan bir süreç. Fakat e, benim açımdan yani bu ne kadar zor görünse de aynı zamanda bu süreci en iyi şekilde nasıl değerlendiririm süreci.
Hı.
Çünkü galiba biraz zihnimde öyle çalışıyor çocukluğumdan beri. İşte astım olarak e, doğduğumda astımım vardı, evden çıkamıyordum böyle yıllarca. Yani hastaneden çıkamadığımız ve benim hiç evden çıkamadığım, hastane ev arasında mekik dokuduğum e, bir süreçti. Çok meşakkatliydi. O yüzden ya biraz buna alışkınım ve e, elimden gelenin o kısacık şartta en iyisini yapmaya programlıyım. Dolayısıyla da böyle bir eve kapanma süreci olunca hani evde ne yapabilirim? Daha önce çünkü birçoğumuz aslında yakınıyorduk. Evde kalamıyoruz, vaktimiz yok, çok yoğunuz diye. O yüzden o yoğun olmadığımız, şimdi artık evden işlerimizi yürüttüğümüz zamanlarda bunu nasıl verimli kullanırım? Biraz ona dönüp bakmaya başladım. Kendi açımdan verimli geçirdiğim bir süreç. Bir, böyle benim bir çocukluk hayalim vardı.
Hı. Hı.
Hep işte yunusları, deniz kızlarını falan hayal ederdim. Ve onunla ilgili e, bir çocuk kitabı yazmıştım.
Onun son böyle düzenlemeleri var. Evde bu kitap işleriyle ilgileniyorum. Çocuklara su altında daha iyi an-, anlatabilmek ve sevdirebilmek için. Ee, evden yapılabilecek çok fazla şey var tabii. Hepimizin böyle bir arka plana attığı, boş bir vaktimde değerlendiririm dediği. Bunları yapıyorum. Sağlıklı beslenip egzersizlerime devam etmeye çalışıyorum. Böylece verimli geçiriyorum.
Hatta geç e, küresel e, salgın döneminde bize böyle hani bir an, bir an kendi deneyiminden bahseder misin diye böyle bir başlığa tam girmek üzereydim ki sen küçük küçük bahsettin. Çok da iyi oldu cevabı. E, hafta sonu böyle güzel de bir su altı dalış antrenmanı e, paylaşmıştım. E, derinlik çok yeterli değildi galiba.
Evet.
Nereden de paylaşım?
Evet, evet. İmkanlar dahilinde. E, evde kaldığımız için küvette, <laughs> antrenman küvette.
<laughs>
Ya aslında işin tabii esprisi.
Evet.
E, fakat şöyle bir gerçek var. İnsan istedikten sonra her yeri çalışma alanına dönüştürebiliyor. Ya evin içinde yapabileceğim o kadar çok egzersiz keşfettim ki ben bile daha önce o kadar mecbur kalıp yapmamışım bir sporcu olarak. Ama insan istedikten sonra minicik bir odanın içinde bile orayı dünyası haline getirebilir ve her şeyi yapabilir. O içimizdeki istek, motivasyon kaybolmasın yeter ki. Onu yapmaya çalıştım hafta sonu. Küvet benim için böyle yüz on metreye dalan biri olarak gayet yeterli geldi. Ee, güzel devam ediyor evdeki süreç.
<laughs> Şahane. E, şu anda sadece e, bir ayda hava kirliliğinin azaldığını, e, uzun zaman sonra temiz kanallar ve kanallarda balıklar, ne bileyim kuğuların e, olduğunu izliyoruz. E, hepimizden farklı suyun altında da e, bir hayatım var. Suyun altında bir hayatın olduğunun e, farkındalığı sende çok yüksek ve onlar da en az e, suyun üstündekiler kadar değerli ve takip edebildiğin e, bir şey. E, Türkiye'de ve dünyada yüzlerce değişik yerde dalış yaptın. E, yıllarca da aslında daldın. Bu yıllar boyunca olumlu tanıklık ettin. Birebir gördüm. Bazılarını bizlerle de paylaştın hatta. E, Türkiye'deki dalışlarda gördüğün değişim nasıl peki?
Aa, yani Türkiye'de de dünyada da ilk dalış yıllarıma göre aslında çok büyük bir balıklarda azalma gözlemliyorum. Özellikle Türkiye'de birçok tür kaybolurken, e, ve nesli tehlike altında olan türler çoğalmaya başlarken istilacı türlerin göçlerine de şahitlik ediyoruz bu son yıllarda. Bu da tabii küresel ısınmayla birlikte o sıcak tropik sulardan ülkemize de kayan istilacı türler. Bunun dışında tüm dünyada aslında dünyanın en büyük resifleri, mercanların olduğu Avustralya'daki Great Barrier Reef'teki beyazlaşma. Yani o mercanların rengarenk ve birçok canlıya yaşam alanı olan yerin artık böyle ağarmaya başlaması, ölmesi ve beyazlaşması. Bu aslında tüm dünyanın akciğerleri e, olan bir yerden bahsediyoruz. Ve e, ben şuna çok inanıyorum, yani okullarda bu bilgilerin öğretilmesi gerekli. Ben de bu spora başladıktan sonra öğrendim. Şu an soluduğumuz havanın yüzde ellisinden fazlasını denizler filtreliyor. Ormanlar bundan daha azını temizliyor. Bunu da yapanlar e, deniz yüzeyinde bulunan fitoplanktonlar, yani bitkisel mikroorganizmalar diyebiliriz. Ve denizel kirlilikten dolayı bu mikroorganizmalar o gereken filtrasyonu yapamıyor. E, dolayısıyla biz soluyacak havamız bile bence yıllar içinde kalmayacak. Ama e, şu an tüm atmosferi etkileyen, hepimizi etkileyen çok kötü bir süreçteydik. Belki bu denize olan atıkların biraz azalmasıyla, işte insanların karbon ayak izinin biraz azalmasıyla şu an en azından bu biraz önce bahsettiğim iyileşmeler gözlemlenmeye başladı. Hem de bu kadar kısa sürede. Ee, o yüzden buradaki en büyük etken tabii insan faktörü. Bunu görüyorsak, bu kadar hızlı görebiliyorsak artık daha net eylemlere başlamamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet, Levent Hoca e, bir önceki programımızda aslında tam da bundan bahsetmişti. Hani bu buzun erimesi e, aslında bir yandan e, çok bahsettiğimiz bir şeydi ve aslında hani oradaki ozonun ortaya çıkması aslında bir yandan oradaki gazın aslında bir şekilde ona verdiği zarar, yani işte oradaki gazının daha doğrusu ortaya çıkması ve onun e, ozon tabakasına ver, dünyaya verdiği zarar aslında küresel ısınmaya ne kadar tetiklediğiyle ilgili göndermeler yaptı.
Evet, evet.
Şimdi sen de bir başka taraftan bakış açısıyla tekrar konuyu oraya bağladın. Yani iklimin ve aslında küresel ısınmanın şu yaşadığımız çağ e, büyük bir mesaj, büyük bir efekt olduğunu e, maalesef çok acı derslerle, çok acı deneyimlerle görüyoruz. E, insanları ve e, sizler gibi aslında doğanın içinde ona değer katan insanlar da böyle e, insanlar da hep bu bulunuyor. Maalesef işte e, böyle acı derslerle bir şekilde o unuttuğumuz şeyler yeniden hatırlıyoruz. E, biz şimdi canlı yayını takip ediyorum buradan. E, bize soru da sorabilirler. Bu arada böyle bir imkanları da var. E, ama önce ben soracağım tabii ki. <laughs> Sana sormak için sorular var. O zamana kadar böyle biraz e, soru bekliyoruz bizi izleyen, canlı yayına katılanlardan. Ben kendi sorularıma devam ediyorum. Eğer sana bir soru iki defa sorarsam beni uyar.
Çünkü sen bayağı hızlı da vermiş oluyorsun. Bunda hiçbir sorun yok.
Tamam.
Ee, şöyle, iklim değişikliğinin tetiklediği, yani tam da bu demin konuştuğumuz aslında Kuzey Kutup bölgesindeki buzulların erimesi sonucu hani e, bu yeni virüslerden, bakterilerden de bahsediyoruz aslında. Onların ortaya çıktığına dair son yıllarda çok sayıda bilimsel makale var. E, bu makaleler yayınlandı. covid on dokuzun da bunu e, diyebilecek noktada değiliz aslında tam anlamıyla ama hani e, tam nedeni bu diyemeyiz belki ama e, ama sen Antarktika'da geçen sene dalış yapan bir isim olarak neler yaşadın? Yani gözlemledin daha doğrusu. O bölgeden neler öğrendin? Biraz hani demin aslında değindin. Ee,
Hı hı. Şimdi, e, aslında bilim insanları tabii kanıta dayalı konuşuyorlar ve, e, böyle bir eğitim alınıyor. Yani ben de bir diyetisyen olarak bize hep şunu ye şunu yeme demeyiz, mucize besin yoktur. Hep makaleye göre, kanıtlara göre konuşuruz. Fakat şöyle bir gerçek var. Hiçbir şeyin sorumlusu tek başına bir şey olmuyor. Hepsi ekosistem içinde bir dengede. Yani Levent hocamız çok doğru bir şey söylüyor fakat e, bir bakıma da eminim, e, hemfikirdir benimle. Bunlar hep bizim dünyaya yaptığımız kabaca kötülükler diyebileceğim, e, hareketlerin, eylemlerin eserleri. Yani örneğin su içmek çok faydalı bir şey. Hepimizin önerdiği bir şey. Ama bir insan günde sekiz litre, on litre su içerse elektrolit dengesini bozup ölebilir. Su kötü mü? Hayır değil ama öldürebilir. O yüzden e, bu denge içinde yaptığımız hareketlerin dünyayı nasıl etkilediği çok çok önemli. Ben şu an böyle bir kanıt zaten yani Covid'le ilgili bir çalışmanın yapılması vesaire daha aşısı bulunmadı. Ama eminim bizim yaptığımız bu zararların da çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Ee, yani dünyanın dengesini insanlar olarak çok bozduğumuzu düşünüyorum. Antarktika'ya gelecek olursak, Antarktika insan eli değmediği için e, nispeten korunabilmiş, barışın ve bilimin simgesi olan bir kıta. Yani ulaşmak bile beş gün sürüyor oraya. Dolayısıyla ilk kıtayı ayak bastığımızda mesela ayak basamıyorsunuz. Önce ayaklarınız sterile ediliyor. Çünkü dünyanın bambaşka bir yerinden oraya bir mikrop, bakteri, virüs herhangi bir şey taşıyor olabilirsiniz. Bunları e, taşıyam- taşımamanız için ayağınız, ayakkabınız, her şeyiniz sterile ediliyor ve öyle ulaşabiliyorsunuz kıtaya. Tabii ya orada bütün apoletleriniz aslında alınıyor. Kim olduğunuz önemli değil, kabiliyetleriniz hiçbir şey önemli değil. Çok kıymetli bilim insanlarıyla gitmiştik oraya, bilim e, seferi adı altında. Fakat orada mesela hava patlardı ve bir hafta biz kameramızdan dışarıya çıkamıyorduk. İşte yatakta durmak bile çok zor. Valizleri bağlayıp odanda e, bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyorsun aslında.
Ve bu koronanın bence ben orada antrenmanını yapmış oldum. Çünkü hava şartlarından dolayı ve sizin etkileyemediğiniz şartlardan dolayı eliniz kolunuz bağlanıyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. O minicik kamerada bir de böyle ortak bir alanımız vardı küçücük. Bütün gün belgesel izlediğimiz, paylaşımlar yaptığımız. O alanlar dışında hiçbir şey yapamıyorsunuz örneğin. Benim için Covid'in bir antrenmanı oldu. Tabii ya Antarktika kıtasını anlata anlata bitiremem ama e, çok minik birkaç gözlemimden bahsetmek istiyorum. Bunlardan birisi biraz önce söylediğim gibi doğa orada çok güçlü ve her şeyin hakimi. Yani burada dünyada biz sanki insanlar dünyayı yönetiyor gibi görünsek de aslında hiç öyle değil. Bugün de şu an yaşadığımız gibi gerekirse biz şu küçücük evlerimizden çıkamayız ve dünya her şeyi elinin altına alır. Orada bunu en güçlü şekilde yaşıyorsunuz. Orası canlıların, oraya ait canlıların yeri. İşte e, her gün balinalar görüyorsunuz, foklar görüyorsunuz, penguenler görüyorsunuz. En büyük şansım orada dalış yapabilmek oldu. Ve her dalışımda farklı bir canlıyla dalabildim. İşte bir gün yanımdan kambur balinalar geçiyordu. Onları görüntüleme şanslarımız da oldu tabii. İşte buzdağlarının altına dalmak çok enteresan bir deneyim. Yani e, artık o zaman, mekan, bütün kavramlar yok oluyor. Buzun altında ışığın yansımasından dolayı nerede olduğunuzu bile anlamıyorsunuz. Su eksi iki derece, hava eksi yirmi ama hissedilen eksi kırk falan. Çünkü çok enteresan bir rüzgar var. Hipotermiye çok girdim. Yani elimi, ağzımı, yüzümü hiçbir yerimi hissedemedim. Kısmi bir felç geçirdim. Nefes bile almadan dalışlar yaptım ama çok enteresan. Yani o kadar çok dalmak istiyorum ki ve yani bir daha öyle bir yerde dalma şansınız yok. Ağzımı kapatıp açamıyorum, nefes bile alamıyorum, ellerimi kullanamıyorum. Böyle donmuş bir heykel gibi batıp çıkmaya çalışıyorum. Bir beş on metre dalıyorum, biraz işte <laughs> yüzüyorum falan filan, buzdağlarını görüyorum, oradan çıkıyorum. Çok zor bir deneyimdi tabii ama e, hiçbir şekilde paha biçilmez. Bir de biz bu yaptığımız dalışla orada dalan, serbest dalış yapan ilk Türk kadını olduk. E, bu da benim için yani çok önemli ve gurur vericiydi. O yüzden unutulmaz bir deneyim. Ama insan eli değmemiş bir kıtanın ne kadar e, özel ve kendi kendine dengesini devam ettirebildiğini gözlemlediğim bir yerdi.
Evet, şahane. Gerçekten e, bu deneyimler, bunları paylaşmam bizimle de çok değerli. E, yani mükemmel bir şey. Bununla da ilgili çok fazla sorular geliyor tabii, tahmin edersin ki. E, tam aslında Marmara'da dalış yapıp deniz altını göstermiştim bir kere. E, maalesef denizimiz, denizlerimiz çok kirli.
Evet.
E, Siz dalgıçlarla bunu temizlemeye çalışıyorsunuz. Yani ne kadar faydalı olabiliyor bu, bu noktada tabii onu da bilmiyorum ama e, böyle gelen sorulardan da bir tanesi bu tabii.
Hı hı.
E, yani buzullar yine hani tam Antarktika bir şekilde kendini e, var etmenin ya da sert mesajlar vermenin yolunu bulabiliyor.
Maalesef.
Ama hani Marmara'da durum nasıl?
Hı hı. Ee, bu geçtiğimiz Haziran ayında, hatta on on bir Haziran'daydı, Sıfır Atık Mavi Günü ilan edildi ve o günün açılışında aslında Marmara'da ben bir dalış yapmıştım bu projenin elçisi olarak. Çok enteresan, yani o kadar akıntılı bir bölgede bile biz denizin altından hiç akla gelmeyecek. Yani ben artık plastik şişe ve cam şişeden bahsetmiyorum bile. Onu zaten yani sürekli görüyoruz artık. Fakat e, mesela mangal, direksiyon, koltuk, e, sandalye, bir sürü ayakkabı, aklınıza gel- gelemeyecek ya, gelebilecek demeyeceğim, gelemeyecek şeyler. Yani bir direksiyonun orada işi ne? Hiç, hiçbir anlam yükleyemediğim şeyler çıkarttık suyun altından. Bununla minik bir sergi yaptık. Tabii kimse inanmadı ya bunlar suyun altından mı çıktı falan dediler. Ama e, çok şaşırtıcı şeyler çıkardık. Fakat bu tabii sürpriz değil. Çünkü o verilere bakarsak her yıl sekiz milyon ton çöp denizlere karışıyor. Ve bu da aslında her bir dakikada bir çöp kamyonunun denize boşaltılması demek. Ee, yani ben, benim bunu böyle kalbim, yüreğim kaldırmıyor bunları söylerken ama berbat. Dünyada altmış milyon ton plastik üretimi var ve bunun sadece işte yani plastik atık olarak yirmi yedi milyon ton var. Birçoğu geri dönüşüm bile yapılmıyor. Ee, biz burada çok yani çok ciddi bir tüketim içindeyiz. Üretim var ama tüketim de var. Ya bunların önüne bir şekilde geçmemiz lazım. Bu Marmara'yı ve dünyadaki birçok denizi artık e, yaşayabilmek için. Marmara Denizi'nde balık görmek çok zor. E, şu an yediğimiz besinlerin birçoğuna plastik karışmış durumda. Hatta en çok deniz canlılarına tabii. Yani insanlar şey gibi düşünüyor olabilir veya e, birçoğumuz denizleri yıllarca hep bir çöplüğümüz olarak düşündük. Oraya bir şeyi attığımızda sanki o kayboluyor. Evimizde duracağını, caddelerde duracağını denize atalım gitsin diye düşündük. Ama denizin altı çöp, çöp, e, çöplüğümüz haline geldikçe bu yaşadığımız sorunlar gelip dolaşıp bizi buluyor.
Hı.
Yediğimiz balıklarla birlikte, soluduğumuz havayla birlikte balı, balın içine bile plastik karışmış durumda.
Evet.
İçtiğimiz suya bile filtrelenemeyen.
Tabii mikroplastikler sürekli. Evet.
Ya mesela haftada bir herkes bir kredi kartı büyüklüğünde plastik yiyormuş.
Tabii.
<chuckles> Yapılan araştırmalara göre.
Çok acayip değil mi?
Antarktika
Sistemimizin bununla baş edebiliyor olması çok ilginç bir şey yani bir şekilde. Kim bilir o sistem bununla baş ederken nelerden vazgeçiyor, neler, yani nasıl bir e, bağışıklık sisteminden neler kaybediyor aslında ya da yaşayacağı hayattan ve onun e, aslında kaliteli e, durumundan.
Aynen öyle.
Çok çok acayip bir şey. Tam bu noktada şeyi sormak istiyorum. Yani izleyicilerden sürekli böyle sorular geliyor. E, su tüketimi için çözüm neler olabilir? Son on beş dakikamız böyle biraz hızlı hızlı soru cevap şeklinde böyle geçeceğim.
Tamam.
Merak edilen sorular var. Ee, bir de şey var, Levent Hoca ile konuştuk. İklim krizinin küresel salgının tek nedeni olmayacağını ama işte salgının sonuçlarının tüketim alışkanlıklarını değiştirmediğini e, konuştuk. Sen demin işte plastik e, kullanımının yoğunluğundan bahsettin.
Evet.
Bunun yarattığı etkilerden. Sen özellikle denizlerdeki, okyanustaki plastiklere dikkat çekiyorsun zaten. Bununla ilgili e, sosyal sorumluluk e, projeleri de yapıyorsun. E, biraz onlardan bahseder misin diyeceğim. Bir de hemen arkasına Türkiye Sıfır Atık Projeleri e, de yüzüsün aslında bir tarafıyla.
Tamam.
Küresel amaçlardan biri de bizim için hani sorumlu tüketim, e, sorumlu üretim, sorumlu tüketim. E, birbiriyle çok girift, birbiriyle çok ilintili. E, birçok kişiden kovid on dokuz sonrası e, en ufak bir şeyi ziyan etmediklerini duyuyoruz evin içinde.
Hı hı. Evet.
E, yani sıfır atığın önemini aslında bir yandan da salgından önceki mesele, hani sporcular olarak bunu mesele eden, bunu sahiplenen sporcular olarak sen e, ne öneriyorsun? Birbiriyle çok ilintili olduğu için soruları paralel arka arkaya sormuş oldum biraz.
Hı hı. Evet, ben eksik bırakırsam sen bana hatırlat arada. Ee, su, dünyadaki su tüketimiyle ilgili e, şu an yani suyu limitsiz zannediyoruz. Özellikle Covid'le birlikte el yıkama alışkanlığımız daha e, fazlalaştı diyeyim. Yani gün içinde defalarca yıkıyoruz. Burada minik değişikliklerle, örneğin suyu açık bırakmayarak bile birçok şeyin önüne geçebiliriz. Ya da bir dakika daha az süreyle duş alırsak dünyada tonlarca litre suyu geri kazanmış oluruz. Dolayısıyla su tüketimi evet şu an çok gerekli ama biraz bunu e, limitli olduğunu düşünerek kullanmak lazım. Dünyada içilebilir, kullanılabilir su kaynakları çok çok az. E, ve yani aslında biz su fakiri bir ülkeyiz. Tüm dünya bunun su kıtlığını yaşayacak e, ve biz de çok iyi değiliz bu konuda. Dolayısıyla bunun bilinciyle olmak lazım. E, onun dışında ne sormuştun? <chuckles>
Onun dışında şunu sordum aslında. E, yani sıfır atık projelerinin yüzüsün sen bir yandan.
Hı hı. Okay.
Hani sorumlu üretim ve sorumlu tüketim bir birçok birbiri içinde ya bu hani kavramsal olarak. Bir onu sormuştum.
Evet, evet.
Bir de aslında e, ya tüketimin çok belirleyici olduğunu bildiğimiz için çok, çok iç içe iki soru. Yani aynı soru gibi biraz. E, tüketimin, yani sen aslında demin cevabını da verdin. Plastik atıklardan bahsettin. altmış milyon üstünde plastik atıktan bahsettin. İşte e, aslında yirmi yedi milyon kaynağın olduğundan, yani bunun her zaman yüzde ellisini aslında çok zor geri dönüştürebildiğinden, hatta yani buna yedinci kıtayı da ekleyebiliriz artık. yedinci kıta diyorlar.
Doğru.
yedi Türkiye büyüklüğünde bir e, atık e, aslında kıtasından bahsedebiliriz dediğin gibi.
Doğru.
E, tam onlar aslında cevaplarını vermişsin bir konuşurken. İyi, çok merak ediyoruz. Aslında izleyicilerden birkaç tane e, bununla ilgili soru gelmiş. Şimdi böyle yan taraftan bir yandan telefonuma bakıyorum. Ya üniversitelerde deniz koruma, hani mesela e, şey var ya, e, ne bileyim işte çevre koruma programlarının için daha çok hep ormana yöneliyorlar e, üniversitelerde.
Ya bu sıfır atık demek. Hı hı.
Peki yani üniversiteler aynı zamanda böyle hani e, deniz koruma gibi bir bölüm olmamalı mı? Hani denizin nasıl temiz tutulacağı, deniz kaynaklarından nasıl yararlanılacağı, aslında onların sonsuz kaynaklar olmadığı. E, sen bu konuda nasıl e, bakıyorsun aslında?
Hı hı. Ya ben şunu düşünüyorum, okullarda en azından bunun e, kulüpleri olabilir, doğa kulüpleri şeklinde. Böyle önerilerim de olmuştu bazı S T K'lara. Ve e, her okulun ve üniversitenin vesaire doğa kulüpleri eşliğinde çocuklara bu çevre bilinci, yani şu an soluduğumuz havayı denizlerden aslında filtrelendiği, suları ne kadar verimli tüketmemiz gerektiği, aslında sıfır atık deyince ilk aklımıza gelen şey hemen o plastik geri dönüşüm falan.
Hı.
Yani kafamızda canlanan o fotoğraf bu. Ama sıfır atık dediğimiz bizim e, bir diyetisyen olarak da bu konuya dikkat çekmek isterim. Bir noktada da israfı engellememiz gerekiyor. Çünkü şu anda işte ne bileyim her on saniyede bir çocuk açlıktan ölüyor veya her gün yirmi binin üzerinde minimum yirmi bin kişi açlıktan ölüyor. Bunları da biraz aslında göz önünde bulundurarak bizim israfı yapmamız lazım. Ee, şu an gördüğünüz gibi dünyanın en zengin insanı bile artık uçağına atlayıp Bahamalarda tatilini yapamıyor. İşte jet skisine binip denizin keyfini çıkartamıyor. Dolayısıyla e, bizim biraz daha adil davranmamız gerektiğini düşünüyorum. E, geri dönüşüm konusunda üzerimize düşen çok çok büyük yükler var. Bu sadece bireysel e, hareketler değil de artık yerel, ulusal, bölgesel yönetimler de bunun içinde olmalı, akademik e, akademiklerin de bu işin içinde olması lazım ve en önemlisi tabii sivil toplum örgütlerinin, kuruluşlarının da bu projeleri böyle hepsinin kolektif bir şekilde ilerletmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama her şey bireyde başlıyor tabii.
Şöyle yorumlar geliyor.
Ee,
E, kovayla yıkansın insanlar. E, kovayla yıkansın. Çok su gidiyor falan.
Gibi böyle gerçekten böyle yorumlar geliyor artık.
Ya, bazı önlemler alınabilir.
E, ve şey var, reklamlarda bile aslında insanlar ellerini, hani o ellerini yıkama spotlarını gösterirken, e, o reklam filmlerini ya da ne denir, kamu spotlarını gösterirken sürekli e, açık bir e, şey var.
Hı hı. Hı hı.
E, musluk var o gördüğümüz böyle oradan su akıyor. Yani köpürtürken bile böyle bir e, şarıl şarıl su akıyor. Yani böyle sınırsız bir kaynak gibi algılanıyor ya ne yazık ki su. Galiba öyle bir şey.
Maalesef, maalesef.
Son bir soru. Yani çünkü son artık bir dakikaya girdik.
Tabii.
Ee, hani küresel amaçlardan bir diğeri sağlıklı yaşam. Ee, sen hepsinin e, çok iyi örneklerisin.
Evet.
Ee, bir yandan hani sporcu kimliğinde, bir yandan diyetisyen kimliğinde.
Teşekkürler.
Hem sporcu hem diyetisyen olarak evde kalanlara yeme içme ve düzenli hareket konusunda ne öneriyorsun? Yani ne gibi küçük değişikliklerle ne gibi kazanımlar elde edebiliriz?
Ee, <chuckles> Şuradan başlamak isterim. Sabah kalktığımızda öncelikle e, sanki bütün gün aslında bir planımız olmadan yaşayınca, o pijamaları çıkarmadan güne başlarsak o gün verimli geçmiyor. O yüzden sabah biz kalktığımızda bir üstümüzü değiştirip, hani o günün bir planı olmalı. Planı olmazsa sosyal medyada, telefonlar elimizde, e, zamanı çok e, hızlı akıtabiliyoruz. E, bence ilk yarım saat, on dakika ile yarım saat arası telefonumuzla ilgilenmeden biraz kendimizle kalmak bugünlerde çok çok kıymetli. Nefesimize odaklanabilmek, işte gün içinde yapacaklarımızı belki düşünmek, kısa bir nefes meditasyon çalışması olabilir. Sağlıklı beslenmek çok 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 önemli. Bunun tek sebebi evde hareketsiz kalmamız değil ki harekete de değineceğim ama e, bağışıklık sistemimiz için bizim yediğimiz besinler, örneğin işte yoğurt gibi, e, zencefil gibi e, bazı baharatları karıştırarak balla tüketilebilir. Mesela ben böyle bir dönemde soğan, sarımsak, yoğurt, yani bizim vücudumuzu dinç tutabilecek ağır olmayan besinler çok çok önemli, kabataslak bahsetmek gerekirse. E, hareket çok çok kıymetli. Kendi vücut ağırlığımızla yapabileceğimiz birçok egzersiz var. İnternetten araştırabilirler. Ama bunu böyle gelişigüzel, çünkü ben evde gözlemliyorum, anneme falan da yaptırmaya çalışıyorum. Onlar böyle bir üç beş dakika yapıyorlar, sonra bir mutfağa gidiyor, bir ara veriyor. Böyle değil, kendimize ayırdığımız bir en az yirmi dakika ile bir saat arasında bir zaman belirleyip o zaman da sadece buna odaklanmak ve spor kıyafetlerle bunu yapmak çok önemli. Bu bizim bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirecek, serotonin salgılanmasını artıracak. Ve bir de hiç değinilmeyen konu, bizim bir sirkadyen ritmimiz var. Bütün bağışıklık sistemimizi de etkileyen bir ritim. O yüzden gece çok geç saatlere kadar oturmadan e, melatonin hormonunun salgılanabilmesi için on bir on iki gibi en geç yatıp sabah da e, çok geç olmayan bir saatte kalkmak önemli. Bu bizim bağışıklık sistemimizi de kuvvetlendirecek bir e, konu.
Yani kendimizi de yenilememiz, kendi kaynaklarımızı, vücudumuzdaki kaynaklarımızı da en iyi şekilde kullanmamız gerekiyor diyorsunuz, değil mi hocam?
Hı hı. Aynen öyle. Aynen.
Evet. <laughs> Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Yani seninle sohbete doyum olmuyor. Bir sürü sorumuz kaldı yan tarafta. Ee, böyle çok e, yönlü birisi olduğun için cevaplar da öyle çok yönlü oluyor normal olarak.
Biraz uzattık.
Ama e, bugünlük böyle olsun, sorun değil.
Yani
Sorun değil, değil mi? Sorun mu? Şimdi bakıyorum arkadaşlarıma, bakıyorum. Sorun değil diyorlar. Ama, ama tamam, şimdi toparlıyoruz. Çok teşekkür ediyorum sana. Ben küçük bir kapanış yapıyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, ben e, yani izleyen izleyen herkese çok teşekkürler.
Ee, evet.
Ee, bu dönemi ev hapsi gibi değil de ev terapisi gibi değerlendirmelerini çok isterim. Güzel bir gezegen için, dünyamız için yapabilecekleri çok şey var. Ee, kendilerinden başlayıp bu karantina sürecinden sonra daha güzel bir dünyaya uyanabiliriz diye düşünüyorum. Görüşürüz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Evet, gezegen bize mesajını verdi diyor ee, Şahika. Biz defalarca aynen e, çeşitli mecralarda aslında U N D P de bunu e, çeşitli vesilelerle aslında dünyanın her tarafındaki e, aslında kanaat önderlerine söylediği gibi e, yüzleşmiş oluyoruz bir tarafıyla. Dediğimiz gibi pahalı e, ve çok zor ve çok acı dersler. E, fakat bir şekilde e, insanlık hiç durmadan gelişmeye ve öğrenmeye devam ediyor. Umarım bu fırsatta biz en iyi şekilde değerlendiririz. Salgın döneminde dünyamızı ilgilendiren birçok konuyu küresel amaçlar çerçevesinde konuşmaya biz aslında devam edeceğiz. Ee, bizlere Sosyal U N D P Türkiye'den aslında adresinden ulaşabilirsiniz. Ee, birbirimize kendi deneyimlerimizi anlatmaya, fikirlerimizi paylaşmaya devam ediyor olacağız e, bu kanalda canlı yayın yaparak. Herkesin birbiriyle bağ kurmaya ihtiyaç duyuyor. Biz de öyle. Ee, biz de buna katkıda bulunmayı amaçlıyoruz ve kimseyi geride bırakmak istemiyoruz. Kimseyi konuştuğumuz şeylerin dünyanın dışında bırakmak istemiyoruz. Bunu çok önemsiyoruz. Ee, Perşembe günü Yeni Ufuklar özel yayında tekrar sizlerin karşınızda olmak üzere. Şimdilik ve görüşmek üzere.